Çin'in kimselere vermek istemediği, borsaları, Bitcoin'i perişan eden nadir elementler nedir? Ne işe yarar? Türkiye'de bu elementlerden var mı? Hızlıca anlatıyorum. Elektrikli otomobil, telefondaki işlemci, çatıdaki güneş paneli, gelişmiş silahlar, radarlar, hepsinde nadir elementler var. Sadece on yedi türü olduğunu biliyor muydunuz? Yeni endüstrinin altını diyebileceğimiz bu rezervlerin yarısı maalesef Çin'de. Bir kısmı Brezilya, az da olsa Hindistan, Avustralya ve Rusya'da da var. Türkiye konusuna birazdan geleceğim. Önemli olmasının sebebi diğer malzemelerle etkileşime geçerek kritik ürünlere değer katıyor. Keşke sadece bu madenlere sahip olmak yeterli olsaydı ama değil. Son ürünü elde edene kadar çok sayıda işlem gerekiyor. Bu işlemler için gelişmiş laboratuvarlar ve yetişmiş insan kaynağına ihtiyaç var. Çin'in stratejik gücü tam olarak burada. Amerika Birleşik Devletleri nadir elementlerin yüzde yetmişini Çin'den ithal ediyor. Peki bu on yedi element Türkiye'de var mı? Cevap evet var. Eskişehir Beylikova'da bulunan nadir elementler çıkarılmayı ve işlenmeyi bekliyor. Soru çok basit. Madem bizde de var, neden herkes Çin'in kapısında bekliyor? Yanıtı da çok basit. Çin sadece bu madenlere sahip olan bir ülke olarak değil, topraktan bu madenlerin çıkarılması ve işlenmesi konusunda son derece gelişmiş teknolojilere ve uzmanlara sahip olan bir ülke. Kısacası bu operasyonu mükemmel yapan bir ülke. on yedi elementin başka ülkelere gitmesine sınırlama getirince tüm dünya ayağa kalktı, piyasalar alt üst oldu ve sorunun çözülmesini bekliyor. Bağımsız geleceğimiz ve yeni nesil teknolojileri üretmeye devam edebilmemiz için bu on yedi nadir elementi kendi topraklarımızdan veya dost ülkelerden çıkartabilmeli ve işleyebilmeliyiz. Bu konularda bilgi vermeye devam edeceğim. Şimdi yorumlarınızı merak ediyorum. Videomu beğenmeyi ve ilk öğrenenlerden olmak için takipte kalmayı unutmayın.